Gel şimdi. Tamam mı? Ayakta kalkıyor mu? Tamam. Bir dakika. Aynen. Gel Hasan. Hazır mısın? Ben şunu süreceğim şimdi. Tamam.
Adamı Sayın Mahmut Ekşi'yi, İlçe Sağlık Müdürümüzü, İlçe Sosyal İşler Müdürümüzü, İl Engelli Hizmetler Sorumlu Müdürümüzü, AK Parti Üsküdar Kadın Kolları Başkanımızı, AK Parti Üsküdar Gençlik Kolları Başkanımızı,
Hayırsever, hamiyetperver, cömert, yardımsever iş adamlarımızla birlikte bir müzayede yaptık. Müzayede tertip ettik. Bu müzayedede hepimizin çok yakından tanıdığı sevgili Yusuf İyilik kardeşimiz bizlere kendi arşivinden, kendi biriktirdiği o mükemmel eserlerinden belli bir oranda bağışta bulundu. Biz bu bağış eserleri, bu sanat eserlerini, bu kültür hazinesini hayırsever iş adamlarımızla düzenlediğimiz bu müzayedede satışa çıkardık. Ve dedik ki buradan elde edeceğimiz gelirle Üsküdar'ımızda, İstanbul'umuzda ya da Anadolu'muzda acil akülü araç ihtiyacı olan vatandaşlarımıza buradan elde edeceğimiz gelirle akülü araç alacağız ve dağıtacağız dedik. Allah'a şükürler olsun. O gün orada 3 milyona yakın bir gelir elde ettik değerli dostlarım. O güzel dostlarımızın bizlere bu tabloları alarak hediye etmiş olduğu bu nakit yardımlarını işte siz sevgili dostlarımıza akülü araç almak üzere zaten o amaçla düzenlemiştik bu müzayedeyi. Orada elde ettiğimiz gelirle şimdi özelde Üsküdar'da, genelde komşularımızda akülü aracı ihtiyacı olup da akülü araçsız hiçbir vatandaşımız kalmasın diye bugün startı veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Sevgili Yusuf İyilik kardeşimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Hayırsever iş adamlarımıza, hamiyetperver dostlarımıza, eli açık, cömert, yardımsever büyüklerimize, onlar adına birazdan Mahmut Ekşi abimiz bir konuşma yapacaklar. Huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin. Allah keselerine Halil İbrahim bereketi ihsan eylesin. Kocaman bir alkışlıyoruz bu hayırseverlerimizi.
İşte elde ettiğimiz gelirle işte bugün burada bir kısmı, tabii tamamı yok ama bilin ki Üsküdar'da akülü araca ihtiyacı olup da akülü araçsız hiçbir vatandaşımız kalmayacak şekilde hazırlığımızı yaptık. Bugün bu Mercedesleri, bu güzel araçları siz sevgili dostlarımıza hediye edeceğiz. Güle güle kullanın, hayırlı olsun diyorum. Bir yılı aşkındır bir süredir ne yazık ki kapalı kalmak durumunda kaldı. Ama Allah'ın izniyle o süreçte geride kaldı. Şimdi hizmetlerimize, bu güzel proje, bu güzel binadaki siz özel dostlarımıza yaptığımız hizmetlere kaldığımız yerden hız kesmeden, hatta biraz da gaza basarak, madem yeni araçları da aldık, gaza basarak yola devam diyoruz inşallah.
Sayın Başkanım hiçbir zaman bizleri yalnız bırakmıyor. Sağ olsun, var olsun. Onu da zaten gerçekten çok seviyoruz. Bağlıyım zaten, yani Üsküdar denildi mi akan sular durur benim için. Yani çok teşekkür ediyorum. Allah
Düş müdür aslanım, bilmem düş müdür?
Bize el oldunuz, ayak oldunuz, umut oldunuz en önemlisi. Mutluluk verdiniz. Çok teşekkür ediyorum emeklerinizden dolayı.
Razı olsun.
Amin, amin.
Eşime de dua ediyorum. Allah bin kere razı olsun eşim senden.
Amin. Konuşurken de havanı atıyorsun tabii. He?
Artık gezmeye gideceğiz seninle artık.
He?
Her yere gideceğiz artık.
<laughs>
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, her zaman yanındayız.
Sağ olun.
Türkiye genelinde kapsamlı olarak en güzel çalışılan engelsiz yaşam merkezi olarak biz de Üsküdar'da olduğumuz için, sizle aynı ailede olduğumuz için çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki Üsküdar var diyoruz.
Allah başımızdan başkanımızı eksik eylemesin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun ondan.
Allah sizden de razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Güle güle kullanın.
Başkanımdan Allah razı olsun.
Peki. Herkese araçları hayırlı olsun. Araçlarınız tabii kullanmadan kaynaklanan bir takım arızalar olur, bozulmalar olur. Bakımını, tamirini yapıyoruz. Bütün arkadaşlarımızla beraber siz sevgili dostlarımızın hizmetkarıyız. Allah sizlerden razı olsun.